Sura üfürüldüğü günde fevc fevc, alay alay, tabur tabur, fırka fırka mahşere gelirsiniz. Bu ayeti kerimenin manasından aleyhissalatü vesselama sorduklarında nasıl herkes efendim böyle fırka fırka, tabur tabur gelecek diye sorulduğu zaman Efendimiz aleyhissalatü vesselam onların on iki suret, on iki fırkada geleceklerini haber verdi. Bir fırkası efendim yalnız onlar yüzleri aydın olarak nurlanmış oldukları halde kendi heyetlerinde gelir. Ondan gayrisi demin dediğimiz sıfatlar üzerine efendim her birerlerinin sureti de değiştirilir. Değişik olaraktan mahşere gönderilir. İlk kalktıklarında insan suretinde mahşere yetişinceye kadar onlar her birerleri dünyadaki hangi efendim e, kötü sıfatı taşıyorlarsa o kötülük üzerine kötü bir suret alıp, kabih çirkin bir suret alıp, kötü bir hayvanın suretini alıp da o mahşere gelecekler. Allah'a sığındık. Hey, sizi insan yarattım. Ne için hayvan yürüdünüz? Size ben bu şerefi vermiş iken ne için insan gibi yaşamadınız? Ne için ısırdınız? Ne için teptiniz? Çok insan o taraftan gidersen, önden gidersen ısırır, arkadan gelirsen teper. Ama kılık kıyafet tamam. Sizi insan yaratmış idim. Bu ameline bak bakayım. Gör bakalım hayatının <laughs> sen kasete alınmış her şeyiyle beraber. Gör bakalım. Bu hayat insan hayatına benzer mi bu senin yaşadığın? Sen hükmet. Hepimizin alınıyor ya sağda solda iki tane. Boyuna. Gece dünküler başka, gündüzünkiler başkadır. Hiç. Nerede olursan ol, ister karanlıkta ol, ister aydınlıkta ol, ister yalnızlıkta ol. Nerede olursan ol, <coughs> hayatının filmi alınmaktadır bir defa, boyunu alıyor. Sonra sana gösterecek. Bak bakalım bu adamın yaşayışına, hayatına bak.
Beğeniyor musun? Sen hükmeyle. Bu, bunun hayatı insan hayatı mı? Şerefli hayat mı bu? Hepimize var yarın mahşer gününde. Öyle ya. Et-tâibu minezzem kemen lâ zembele. Kendi halini doğrultan, kendini düzelten, günahtan, kabahattan, çirkin işlerden vazgeçip dönen, onu hiç işlememiş gibi olur. Yani temize çıkarır Cenab-ı Allah. Öyle olmasa bütün sahabe, sahabenin çoğu efendim, cahiliyet zamanının insanları, cahiliyet devrinin her çirkin işini yapmış kimseler. Eğer hakiki tövbe onları temizleyecek olmasaydı, Allah'ın huzuruna, divanına nasıl duracak, durulacak hal yok ki. Onun için şimdi biz tövbe ettiğimiz manası, yani çirkin işleri bırakmaya niyet ettik ya Rabbi. Öyle. Çirkin olduğunu bildiğin işi neye yaparsın tekrar? Kendi kendine. Onun için o Peygamber aleyhissalatü vesselamın duası Allahümme elhimna rüşdena. Yani bize ya Rabbi sen güzel işleri, hayırlı işlerin kemalini ilham eyle. Yani kendi kendimize bunun çirkin olduğunu bilip hükmedelim ve vazgeçelim. Böyle bir kuvvet bize ilham eyle diyor. Duasında Peygamber aleyhissalatü vesselam hepimize lüzum eder. Yani sen seni sopayla terbiye etsin. Sopayla hayvanlar terbiye olur. Sirkteki hayvanları sopayla terbiye ederler. Sen insansın. Sopayla terbiye olmaya bekleme. Heh. Onun için sen kendi nefsinde bu iş çirkin mi? Çirkindir. Çirkinse bunu yapmayacaksın. Diyebilmelisin kendine. Diyemezsen kendi kendine de ki öyleyse çıkayım meydana da diyeyim ki ben kendi kendine malik olmayan bir kimseyim. Benim boynuma yular takın da çekin. Çünkü insan olduktan sonra insan kendi kendisine hükmedendir. Ben çirkin bir şeyi görüp, bilip sonra onu terk edemesem nasıl insan olur?
Çirkin işi bildikten sonra nasıl bırakmayacaksın? Seni mahkum eden demek ki senin nefis hayvanındır o zaman. O zaman çık ve de ki ben insan suretindeyim ama gene bu çirkin işin arkasından kendim, kendimi vazgeçir demiyorum. Hükmedemiyorum kendime. Madem ki hükmedemiyorum, bağlayıp da beni çekin. Bu çok mühim olan meseledir.